Evet beyler hanımlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu 880 gram gelen levreyi satıyorum. Burayı olduğu gibi 500 dedim.
Yaz Osman abi.
500'den fazla veren var mı? Yaz abi 500 lira. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Uzatıver abim şuradan. Nerede o? Kim aldı?
500 diye kim aldı?
Ha, al abi. Ha. Evet beyler, 900 gram gelen gene güzel bir balığımız var. Bu güzel balığımızı da böyle olduğu gibi 600 dedim. 600'den fazla veren var mı? Yaz abi, 600 gitti bu da. Şöyle elden ele geliyor arkadaşlar. Evet, dil balıklarımız geliyor. Güzel dil balıklarımız geliyor. İriden seç abi. Şurada iriler var abi.
Parayı alır mısın?
Evet. Evet beyler. Güzel iri diller geldi. Bu güzel dilleri satıyorum beyler. 1 kilo. Bu dilleri böyle olduğu gibi 800 dedim. 800'den fazla veren var mı? Yaz abi, 800 gitti bu dilimiz peşin karşılığı. Evet beyler, gene güzel diller devam ediyor. 1 kilo geldi bu güzel dillerimiz. Bu güzel dillere de 700 dedim geldi. 710 geldi, 720 geldi, 730 geldi, 740 geldi, 750 geldi. 760 geldi, 770 geldi, 800 geldi. Yaz abi, Ramazan'a gitti bu güzel balığımız peşin. Evet, doldur hepsini abi. Evet beyler, 1 kilo 140 gram gelen bu dillerin hepsine 500 dedim. 550 geldi, 600 geldi. 650 geldi, 700 geldi. 750 geldi, 800 geldi. Yaz abi, 800 gitti bu dillerimiz. Peşin para geliyor abim senden. Evet beyler. Güzel. Tamam kal abi. Evet beyler, 1,5 kilo geliyor bu 4 tane balığımız. 1,5 kilo. Burayı 1,5 kilo arkadaşlar. Burayı olduğu gibi 800 dedim. 1,5 kilo beyler. Güzel bir balık arkadaşlar. 1,5 kilo çipura 800 dedim.
Yazar.
Yaz abi 800 beyler, toplam fiyatı da. Evet. 2 tane levrek. Bekle onları abi. 2 tane levrek, bir tane lidaki var. 900 gram geliyor. Ve olduğu gibi 500 dedim burayı.
Yaz abi.
500'den fazla veren var mı? Yaz abi, 500 gitti bu balığımız orada. Beyler çocuğuma yedireceğim diyenler, 2 tane dil balığı geldi. 360 gram. Olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? 310 geldi, 320 geldi, 330 geldi, 340 geldi, 350 geldi. Yaz abi, 350 gitti kızımızla. Evet, 3 tane mi lazımdı? 3 tane, 2 adet bu adet, tamam abi. 2 kilo 200 gram gelen bu güzel topanlara böyle olduğu gibi 700'den fazla veren var mı? Yaz abi, 700 gitti, 2 tane topan.
Evet beyler, tek bir levrek geliyor. 840 gram gelen tek bir levrek geldi. Bu levreyi böyle olduğu gibi 600 dedim. Evet beyler, yaz abi 600 gitti bu tek levrek solumda. İki tane çipura geldi beyler. 1 kilo 300 gram geldi. Bu iki çıpraya olduğu gibi 900 dedim. Evet beyler, 1 kilo 300 gram. Burayı yaz. Ha, ama sineği kovalama abi ben. <laughs> Çevir abi. <laughs> Ah be abi. Yardım et adama, yardım. Evet. Evet beyler. Evet beyler, gene güzel bir kilo. Tam bir kilo gelen bu çıprayı satıyorum ve burayı 600 açtım. Evet beyler, bu çıpraya 600, 1 kilo geliyor arkadaşlar. Evet beyler, iri iri bir tane dil balığı geldi. 400 gram geliyor ve olduğu gibi 400 dedim.
Yaz.
410 geldi, 420 geldi, 430 geldi, 450 geldi, 460 geldi, 500 geldi, 550 geldi, 600 geldi, 650 geldi, 700 geldi, 750 geldi. Yaz abi, 750 gitti. Bu tek dil balığımız burada. Evet beyler, 1 kilo 100 gram gelen bu güzel kaba lidakiye 400 dedim. 410 geldi, 420 geldi, 430 geldi, 440 geldi. Yaz abimize burayı. Buyur abim benim. Evet beyler, tek bir minekop geldi, 700 gram. Olduğu gibi 300 dedim. 300'den fazla veren var mı? Yaz abi, 300 gitti bir tane tek minekop. Evet, tek bir lüfer geldi arkadaşlar. Pırıl pırıl sarı kanat bu beyler. 1 kilo 360 gram olduğu gibi 700 dedim. 700'den fazla veren var mı?
50.
50'si var. 800'ü geldi.
850.
50'si geldi. 900'ü geldi. Yaz abi 900. Burada abimiz de peşin. Evet beyler, tek bir levrek geldi. 920 gram gelen bu güzel levreğe olduğu gibi 600 dedim. 920 gram beyler. Bu levreye 600. Yaz abi, 600 gitti bu levreye biz orada. Evet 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 geliyor. Bu güzel levrekler 1 kilo 300 gram geldi beyler. Olduğu gibi burayı hepsine 900 dedim. 1 kilo 300 gram beyler. Olduğu gibi 900. Evet beyler, 4 tane daha dil geliyor. Evet, bu 4 tane dile olduğu gibi 500 dedim. Kim dedi onu? Yaz abi 500. Evet, 3 tane levrek geldi. Porsiyonluk 1 kilo 300 gram. Olduğu gibi 800 dedim. Evet beyler. 1 kilo 300 gram beyler. Burayı 800. Çevir abi. Evet beyler. Bu ne lan?
Evet beyler 1 kilo 100 gram gelen güzel kafa lidakiye. Burayı 400 dedim. 410 geldi, 420 geldi. 50'den fazla veren var mı? Yaz abi 450 gitti kafa lidakiye. Evet beyler gene 4'ü 1 kilo 160 gram geliyor. Burayı da 400 dedim.
Yaz.
410 geldi, 420 geldi.
30.
30 diyorlar. Yaz abi 430 neredesin? 430.
Ya burada burada.
Al abim. Yakala. Koy, koy hepsini abi koy. Al. Seni mi kıracağım? Beyler 2 kilo bu kara gözlere. 2 kilo beyler. Olduğu gibi 800 dedim. 2 kilo bu kara gözlere 800. Beyler iri balık. Buraya olduğu gibi 800.
Yaz.
Yaz abi 800 gitti 2 kilo karagöz.